Büyük Plan kanalından herkese merhaba. Rusya ile Türkiye tarafından ortaklaşa yapımı süren Akkuyu Nükleer Santrali için Moskova'nın on beş milyar dolar sıcak para aktarımı yapacağı öğrenildi. Rusya-Ukrayna savaşı sonrası Avrupa ülkeleri, Rusya'ya büyük ekonomi yaptırımları uyguladı. Bu yaptırımlar sonrası Türkiye-Rusya ortaklığı ile yapılan Akkuyu Nükleer Santrali'nin finans sorunu nedeniyle sekteye uğrayacağı öne sürüldü. Ancak bu iddiaları tamamen ortadan kaldıran bir gelişme yaşandı. Akkuyu'yu hayata geçiren Rus Rosatom şirketi Türkiye'ye projenin yüzde yetmiş beşini tamamlayacak olan on beş milyar dolar parayı gönderiyor. Ödemenin beş milyar dolarlık kısmı yapıldı, kalan on milyar dolarlık kısmı ise bu hafta beş, gelecek hafta beş şeklinde ödenecek. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, daha önce projeye ilişkin, Türkiye yarım asırlık nükleer enerji serüveninde iki bin yirmi üçe doğru adım adım ilerliyor. Akkuyu Nükleer Santrali, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını taçlandıracak açıklamasında bulunmuştu.